Uzman Doktor Erdem Uzunoğlu'na soruyoruz. Aşı sonrası bebekler banyo yapabilir mi?
Bebeklerin aşıdan sonra banyo yapıp yapamayacağı çok sorulan bir şey. Ee, kesinlikle banyo yapılamaz denen hiçbir aşı yok. Bir kere ondan haberiniz olsun. Ancak aşı yerinde şişlik, kızarıklık, lokal reaksiyon varsa o zaman oraya soğuk uygulama yapmak gerekiyor. Bebeği soğuk suyla banyo yaptıramayacağınıza göre oraya soğuk uygulama yapmak oranın hararetini, ağrısını, acısını alacak. Mesela eğilip kalkarken kafanızı vurduğunuzda burası şiştiği zaman ne yapıyorsunuz? Sıcak su mu tutuyorsunuz, soğuk su mu? Soğuk kompres yapıyorsunuz oraya. Aynı şey bebeğin bacağı için geçerli. Aşı yerinde lokal reaksiyon yoksa bebek banyo yapabilir. Ama bir gün banyo yapmasa ne olur? Hiçbir sakıncası yok. İki gün sonra yıkarsınız.